Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İrrasyonel Yayınları Astromat kitabıyla beraberiz. Hibrit soruları beraber çözeceğiz. Arkadaşlar bugün test altıyı beraber yapacağız. Test altının içinde asal çarpanlar konusu var. Şimdi gelin birinci sorudan başlayalım o zaman. Verilen sayının asal çarpanlarının farkı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Peki biz asal çarpanlarının farkını nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Ona bir bakalım. İlk önce asal çarpanlarını bulmamız gerekiyor. Sonra farkına bakacağız. Asal çarpanlarını şöyle buluyoruz. on sekizi yazdık, çizgimizi çektik. Hatırlayan var mı? Evet. Şimdi arkadaşlar bölünebilen en küçük asal sayı ikiden başlıyoruz. iki olmasaydı üç, üç olmasaydı beş diye devam ederdik. ikiye bölüyoruz dokuz. Şimdi ikiye bölünmüyor artık dokuz. Neye böleceğiz? üçe böleceğiz. üçe bölüyoruz üç. Daha sonra tekrar üçe bölünüyor. üçe bölüyoruz bir. Asal çarpanları ne çıktı arkadaşlar? Asal çarpanları iki ve üç çıktı arkadaşlar. iki ve üç. Peki bunlar arasındaki fark ne arkadaşlar? üçten ikiyi çıkartınca bir olarak buluruz. Yani doğru cevap D şıkkı olmuş olacaktır. Evet. Şimdi ikinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yüz kırk sayısının asal çarpanlarından biri değildir diyor. Hemen ne yapıyoruz? yüz kırka bir tane çizgimizi çekiyoruz ve bölmeye başlıyoruz. En küçük asal sayımız bizim ne? iki. ikiye böldük yetmiş. Tekrar ikiye bölüyoruz otuz beş. Şimdi ikiye bölünmüyor. Sıradaki sayımız üç. üçe de bölünmüyor. Sonraki asal sayımız beş. Evet, beşe bölünüyor. beşe böldük yedi. Tekrar beşe bölünmüyor. Neye böleceğiz? yediye böleceğiz. yediye böldük bir. O zaman yüz kırk sayısının asal çarpanları iki, beş ve yedidir arkadaşlar. Bizim burada üç asal çarpanlarımızdan biri değildir arkadaşlar. Bir de asal çarpanları yazarken mesela burada iki tane iki var. Onu bir tane olarak kullanacaksınız. Çünkü toplamlarını da sorabilir. Burada toplamlarını sorarsa iki beş daha yedi, yedi daha on dört yapar. Siz iki defa ikiyi toplarsanız bu sefer on, on altı yapacaktır. Yani dikkat edin. Toplarken arkadaşlar buradakilerin hepsini topluyorlar. Bu yanlış. Asal çarpanlarını bir yazın, ondan sonra toplayın. En büyük arkadaşlar yapacağınız hatalardan biri olur. Evet, üçüncü sorudayız çocuklar. Kare ve üçgen birer asal sayıdır diyor. Buna göre kare çarpı üçgen çarpı üçgen on ikidir. Buna göre kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır diyor. Bunlar asal çarpanları olmuş olmuyor mu bunlar asal sayı olduğuna göre? Evet, o yüzden on ikiyi asal çarpanlarına ayırıyoruz. on ikiyi ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Yani Bizim burada iki çarpı, yani sayılarımız ne olmuş oldu? iki ve üç olmuş oldu arkadaşlar. Bunu yazarken nasıl yazıyoruz? iki çarpı iki çarpı üç olarak yazarız. O yüzden arkadaşlar üçgen yerine iki gelmeli. Çünkü iki tane var. Kare yerine de üç gelmeli. Çünkü bir tane var. E, toplamları ise kare artı üçgen üç artı iki arkadaşlar beştir diyebiliriz. Tamam mıyız? Evet çocuklar, geçiyoruz şimdi dördüncü sorumuza. Aşağıda bir çarpan ağacı modeli verilmiştir. Buna göre yıldız artı kare çarpı yuvarlak işleminin sonucu kaçtır? Evet, bu çok güzel bir soru. Hem de işlem önceliği de var bu soruda. Mesela kare çarpı yuvarlağı görüyor muyuz? Hemen onu yapacağız. Sonra üzerine yıldız ekleyeceğiz. Aksi takdirde e, yıldızla kareyi toplayıp sonra yuvarlakla çarparsanız çok yanlış olur. İşlem önceliğine uymamış olursunuz. Yani toplama yapıyorsun, sonra üstüne bir de çarpıyorsun. Olmaz. İşlem önceliğine göre ilk baş üstü ifadeler, sonra parantez içi, ondan sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma yapılır. Geçelim şimdi çarpan ağacımıza. Aşağıdaki iki kolu çarpıp yukarı buluyoruz arkadaşlar. E, veya yukarıdan aşağıya çarparak iniyoruz. Mesela burada iki ile yıldızı çarpıp arkadaşlar yukarıdaki sayı otuzu elde etmişim. iki ile neyi çarparsam otuz yapar. otuzu ne yapıyoruz? ikiye bölüyoruz. on beş. Demek ki burası ne arkadaşlar? on beş. Peki üç ile yuvarlağı çarpmışım, yıldızı elde etmişim. Demek ki üç ile neyi çarparsam on beş yapar? beşi. Yuvarlak yerine de beş yazacağız. Arkadaşlar burada hiçbir bağlantısı yok bu karenin. Sadece iki ile bağlantısı var. O yüzden o iki olmuş oluyor arkadaşlar. Aynen aşağı iniyor. Ee, burada arkadaşlar e, kare yerine iki yazılacak. Yuvarlak yerine de beş yazılacak. Yıldız yerine de on beş yazılacak. Tamam mıyız? Şimdi burada ne oldu? on beş artı iki kere beş on. on beş artı on da yirmi beş olmuş oldu. Yani doğru cevabımız bizim B olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi çocuklar beşinci sorumuzdayız. Aşağıda bir sayının asal çarpanları ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyor. Evet. Mesela burada neye bakacağız? Kareyi beşe bölmüşüz arkadaşlar biz burada. bir çıkmış değil mi? Kareyi beşe bölmüşüz, bir çıkmış. Neyi beşe bölersek bir çıkar? Ters işlem bir kere beş, beş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Üçgeni üçe bölmüşüz, beş çıkmış. Neyi üçe bölersek beş çıkar? beş kere üç on beş.
Yuvarlağı üçe bölmüşüz arkadaşlar, on beş çıkmış. Neyi üçe bölersek on beş çıkar? on beş kere üç kırk beş. Yıldızı ikiye bölmüşüz, kırk beş çıkmış. Neyi ikiye bölersek kırk beş çıkar? kırk beş çarpı iki doksan. Hepsini bulmuş olduk. Şimdi üçgen on beştir diyor, doğru. Kare beştir diyor, doğru. Yuvarlak kırk beştir diyor, doğru. Yıldız altmıştır diyor, yanlış. Yıldız altmış değil, doksandır çocuklar. Evet, altıncı sorudayız. yüz seksen sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Ne yapacağız? yüz seksen sayısının asal çarpanlar toplamını, farklı asal çarpanlar toplamını bulacağız. Çok önemlidir. İyi dinleyin şimdi. Asal çarpan deyince hemen çizgimizi çekiyoruz. yüz seksene çizgimizi çektik. Tamam mıyız? Şimdi ikiye bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. Çünkü son hanesi çift, yani sıfır, iki, dört, altı, sekizden bir ise ikiye bölünür. ikiye böldük doksan. Tekrar ikiye böldük kırk beş. Şimdi ikiye bölünmüyor. Neye böleceğiz arkadaşlar? üçe böleceğiz. üçe böldük on beş. Tekrar üçe bölüyoruz arkadaşlar on beşi. beş. Şimdi üçe bölünmüyor. Neye böleceğiz? beşe böleceğiz. beşe böldük bir. Arkadaşlar şimdi burada asal çarpanlar toplamını demiş. Daha, e, bir önceki sorularda söylemiştim. Buradakilerin hepsini topluyor arkadaşlar. Yanlış. Şimdi bunları bir yazalım. Bizim asal çarpanlarımız neymiş? iki var, üç var ve beş var arkadaşlar asal çarpanlarda. Bunları toplayacağız. iki, üç daha beş, beş daha on yapar. Yani doğru cevabımız bizim <clears throat> on olacaktır. Burada arkadaşlar hepsini topluyorlar. iki, iki daha dört, üç daha e, yedi, yedi, üç daha on, on beş daha on beş diyorlar. Bu yanlış arkadaşlar. Hepsini toplamayacaksınız. Birer kez yapıp yazıp öyle toplayacaksınız arkadaşlar. Tamam mıyız? Çok önemli bir noktadır. dört yüz altmış iki sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpan toplamı kaçtır? dört yüz altmış iki deyince aklımıza ne geliyor? Hemen asal çar-, asal çarpan deyince aklımıza ne geliyor? Hemen çizgimizi çekiyoruz. Asal çarpan deyince hemen çizgimizi çekeceğiz. dört yüz altmış iki. Evet. Şimdi ikiye bölüyoruz. Çünkü sonu sıfır, iki, dört, altı, sekizden bir ile bittiği için ikiye bölünür. iki yüz otuz bir. Doğru mu? ikiye böldüğümüz zaman iki yüz otuz bir yapar. Şimdi bu sayı arkadaşlar ikiye bölünmüyor. Bakalım üçe bölünüyor mu? iki, üç daha beş, bir daha altı. Rakamlar toplamı üçün katı olduğu için bu sayı üçe bölünür. üçe böldüğümüz zaman ise arkadaşlar yetmiş yedi çıkacaktır. yetmiş yedi çıkar.
Şimdi sayımız üçe bölünmüyor. Sıradaki asal sayımız beş. beşe de bölünmüyor. Ondan sonraki asal sayımız yedi. yediye bölünüyor. Evet, yediye böldük on bir. Şimdi ee, yediye de bölünmüyor. yediden sonraki asal sayımız dokuz değil. dokuz üçe bölünür. on değil. on bir. on bire böldük bir. Güzel. Demek ki asal çarpanları bulmuş olduk biz arkadaşlar. Neymiş? iki, üç, yedi ve on birmiş. Bunları yazalım. iki, üç, yedi ve on bir. En büyük asal çarpanı. Çocuklar burada en büyük asal çarpan ne çıktı? on bir. En küçük asal çarpan ne çıktı? iki. Bunların nesini soruyor? Toplamı. O yüzden bunları ne yapacağız? Toplayacağız. on bir artı iki eşittir on üç yapar. Doğru cevabımız. Evet çocuklar, şimdi sekizinci sorudayız. iki ve dört rakamı kullanarak iki basamaklı bir doğal sayı oluşturuluyor. Hmm, iki ve dört rakamı kullanarak iki basamaklı bir doğal sayı oluşturuluyormuş. Buna göre aşağıdakilerin hangisi oluşturulan asal sayının çarpanı olamaz diyor. Şimdi iki ve dört rakamını kullanarak iki basamaklı hangi sayıları oluşturabilirsiniz? Evet, ya yirmi dördü oluşturursunuz değil mi? Ya da kırk ikiyi oluşturursunuz. Başka şansınız yok. Ya yirmi dörttür ya da kırk ikidir. Şimdi bunun asal çarpanlarına bakacağız arkadaşlar. yirmi dördün asal çarpanlarına bir bakalım neler var. ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, sonra üçe böldük bir. Yani buradan ne geldi bize? iki ve üç geldi. yirmi dörtten iki ve üç geldi. kırk ikiye bakalım. Şimdi ikiye bölüyoruz. Arkadaşlar yirmi bir, ikiye bölünmez. Sıradaki asal sayımız üç. üçe bölüyoruz yedi. Şimdi üçe de bölünmüyor, beşe de bölünmüyor. yediye bölüyoruz bir. Ha, demek ki kırk ikiden de ne geldi? iki, üç ve yedi geldi. Hangisi oluşturulan asal çarpanlarından biri olamaz diyor arkadaşlar. Bakın iki var. İkisinde de var. üç her ikisinde de var. yedi kırk ikide var ama beş her ikisinde de yok. beş olamaz diyoruz. Evet çocuklar, şimdi dokuzuncu sorumuzdayız. Evet. Aşağıda bir oyun için hazırlanan, üzerinde iki basamaklı doğal sayın, sayıların yazılı olduğu kartlar gösterilmiştir. İki kişiyle oynanan bu oyunda oyuncular birer kart seçecek ve kartın üzerinde yazan sayının farklı asal çarpanlarını çarpacaklardır. Asal çarpanlarını çarpacaklardır. Sonucu, sonucu daha büyük olan kişi oyunu kazanacaktır. Oyuna başlayan Seda altmış yazılı olan kağıdı seçmiştir. Buna göre Emre hangi kartı seçerse oyunu kazanır diyor.
Seda altmışı seçtiğine göre şu Seda'yı e, altmış sayısının çarpanlarını bir bulalım, asal çarpanlarını, tamam mı? Çünkü bizim burada önemli bir yerimiz var. Kartın üzerinde yazan sayının farklı asal çarpanlarını çarpacak diyor. Yani asal çarpanlarını bulacağız. Asal çarpanları bulurken ne yapıyorduk? Hemen çizgimizi çekiyorduk. Hemen çizgimizi çekelim altmış için. altmış yani Seda'yı buluyoruz. ikiye böldük arkadaşlar otuz. ikiye böldük bölünüyor on beş. Şimdi ikiye bölünen sayımız yok. üçe böldük beş. Daha sonra beşe böldük bir. Yani bakın burada tekrar yazacağız bunları. Çünkü iki iki tane var. Orada iki iki defa çarparsanız yine yanlış olur. iki, üç ve beş. Bunları çarpalım. iki kere üç altı. altı kere beş de otuz. Demek ki bizim Seda'mız otuz puan aldı. Tamam mı? Şimdi Emre'nin oyunu kazanması için otuz puanı geçmesi gerekiyor. doksanı seçerse ne olacak? Ona bir bakalım. doksan numaralı kağıdı seçerse doksanı şuraya yazdık. Hemen çizgimizi çekiyoruz. ikiye böldük kırk beş, ikiye bölünmez üçe böldük on beş, tekrar üçe böldük beş, beşe böldük bir. Burada iki var, üç var ve beş var. Bir yazdığımızı bir daha yazmıyoruz. Bunları da çarptığımız zaman iki kere üç altı, altı kere beş de otuz yaptı. Eşit puanda oldular, geçemedim. Dolayısıyla arkadaşlar e, olmadı. Yani e, A şıkkı olmadı. Şimdi B şıkkına geçelim. geçelim. seksen sekize bakalım. seksen sekiz hemen çizgimizi çektik. ikiye bölüyoruz kırk dört, ikiye bölüyoruz yirmi iki, ikiye bölüyoruz on bir, on bire bölüyoruz bir. Tamam mı arkadaşlar? on bir sadece on bire bölünür çünkü asaldır. E, iki ve on bir var burada da sadece iki ve on bir. iki ve on bir. iki kere on bir yirmi iki. Bu da geçemedi. otuzu geçemedi. seksen sekizde değil demek ki. Şimdi çocuklar kırk dokuza bakacağız. kırk dokuz çizgimizi çektik kırk dokuz için. E, ikiye bölünmüyor. üçe de bölünmüyor. kırk dokuz rakamlar toplamı dört, dokuz daha on üç, üçe bölünmüyor. beşe de bölünmüyor. yediye bölebiliriz. yediye böldük yedi. yediye böldük bir. Sadece yedi oldu burada. Sadece yedi. O yüzden bu da yedi olduğu için otuzu geçemedi. Bu da geçemedi arkadaşlar. Şimdi otuz dokuza bakıyoruz hemen. otuz dokuz, otuz dokuzu yazdık. Çizgimizi çekiyoruz. otuz dokuz sayısı ikiye bölünmez ama üçe bölünür. üçe böldük on üç. Şimdi on üç asal olduğu için sadece on üçe bölünür. on üçe böldük bir. Ne çıktı? üç ve on üç. Çarptığımız zaman üç kere on üç otuz dokuz yapar. Dolayısıyla arkadaşlar D şıkkı otuzu geçtiği için doğru cevap D şıkkıdır diyebiliriz.
Evet çocuklar, onuncu sorudayız. Aşağıda verilen anahtar asal sayılarla numaralandırılmış kapılardan sadece birini açamamaktadır. He, birini açamamaktadır. Sadece birini açamıyor. O zaman geri kalan üç tanesini açıyor. Çünkü dört tane kapımız var. Anahtarların açabildiği kapıların numaraları anahtarların üzerinde yazılı olan bir asal çarpanıdır. Anahtarın açabildiği kapıların numaraları anahtarın üzerinde yazılı olan sayının bir asal çarpanıdır. Asal çarpan deyince hemen çizgiyi çekiyorduk. Buna göre anahtarın üzerinde yazılı olan soru işareti aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Hangisi olamaz diyor. yüz altmış sekiz sayısını bir inceleyelim arkadaşlar biz şimdi sizinle. yüz altmış sekiz sayısını inceleyelim. yüz altmış sekiz sayısını çizgimizi çektik şuradan. ikiye bölüyoruz arkadaşlar yüz altmış sekizi. seksen dört. Tekrar ikiye bölüyoruz arkadaşlar. seksen dört. Evet, kırk iki. ikiye bölüyoruz yirmi bir. Şimdi ikiye bölünmez. üçe bölüyoruz yedi. yediye bölüyoruz bir. Yani asal çarpanların içinde iki var. üç var. yedi var. iki var, üç var ve yedi var. Zaten birini açamıyor. O da beşi açamaz. Yani A şıkkı olabilir. iki numaralı kapıyı açtı. üç numaralı kapıyı açtı. yedi numaralı kapıyı açtı. beşi açamadı. Zaten bizim de istediğimiz bu. Sadece birini açamamaktadır dediği için istediğimiz oldu. Şimdi yüz seksen sayısını inceleyelim çocuklar. yüz seksen sayısına çizgi çektik. ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe bölüyoruz on beş, tekrar üçe bölüyoruz beş, beşe böldük bir. Tamam mıyız? Şimdi biz hangilerini açtık, hangilerini açamadık ona bir bakalım. Çocuklar iki var değil mi? üç var, beş var, iki var, üç var, beş var, yedi yok. Sadece birini açamadık yine. Evet, bu da olur bizim istediğimiz gibi. üçünü açacak, birini açamayacak. iki yüz kırk beşe geçelim. iki yüz kırk beş. iki yüz kırk beş sayısının rakamlar toplamı iki, dört daha altı, beş daha dokuzdur. Dolayısıyla arkadaşlar iki, dört daha altı, beş daha on birdir. Dolayısıyla e, burada on bir üçe bölünmediği için bölemiyoruz. O zaman neye böleceğiz? beşe böleceğiz. beşe bölüyoruz. Çünkü sona beş olduğu için beşe bölünür. E, beşe bölüyoruz arkadaşlar. iki yüz kırk beşi beşe böldüğümüz zaman kırk dokuz yapacaktır. Tamam mıyız? Daha sonra kırk dokuz beşe bölünmez. yediye bölüyoruz yedi. yediye bölüyoruz. Tekrardan yediye bölüyoruz yedi. Tekrar yediye bölüyoruz bir. Yani beş ve yediyi açtı. İkisini açtı, ikisini açamadı. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Üçünü açıp birini açamaması gerekiyordu. Yani olamaz dediği için doğru cevap iki yüz kırk beş olmuş oldu. Hocam bir de üç yüz on beşe bakar mısınız? Hemen bakalım. üç yüz on beş rakamlarını topluyoruz. üç bir daha dört beş daha dokuz üçe bölünür. Dolayısıyla üçe böldük yüz beş. Tekrar üçe bölünür otuz beş. beşe böldük yedi. yediye böldük bir. üçü açar, beşi açar, yediyi açar, ikiyi açmaz. Tam da istediğimiz gibi bu da olur. E, iki yüz kırk beş olmaz sevgili çocuklar.
Çocuklar testimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.